Birazcık hadislerden bahsetmek istiyorum. Ben hadislerin geçmişini bilirsek eğer sahih hadisle gerçek olmayan hadisler arasında, mevzu hadisler arasında nasıl bir ayrım yapabileceğimizi de anlarız inşallah. Bu zaten aslında çok açıktır. Yani mevzu hadisi nasıl ayırt edileceğini aslında aklı başında, aklı çalışan herkes bilebilir. Bir hadis, Peygamberimizin sözü olduğunu iddia edilen bir söz, eğer Kur'an'la mütabıksa doğrudur zaten. Ama eğer Kur'an'la çelişkiler içeriyorsa zaten o hadisi bizim hadis olarak kabul etmemiz mümkün olmaz. Şimdi şu çok önemli bir bilgi, Peygamberimizin döneminden hiçbir hadis günümüzde yok. Aynı zamanda dört halife döneminden de yok. Gene rivayetler var o dönemde Peygamberimizin yazdırmadığına dair. Bu çok önemli bir bilgidir çünkü neredeyse 2,5 yüzyıl sonra hadisler yazılmaya başlıyor. Şimdi 2,5 yüzyıl, bakın bu arada geçmiş olan bir dört nesil neredeyse var. Bu dört nesil içinde gerçekten hadisleri aktaran bir kaynağın bulunması ve o kaynağın güvenilir olduğunun araştırılması hiçbir şekilde mümkün değil. Çünkü artık nesiller geçmiş, vefat eden vefat etmiş ve o hadisin kaynağına ulaşıp da bunu test edebilmenin mümkünatı yok. Artık bitmiş o konu. Şimdi böyle bir durum varken ilk olarak hadislerin yazılma tarihi de 200 yıl, yüzyıldan daha fazla bir süre sonrayken çeşitli hadis alimleri farklı şekillerde hadis toplamaya başlıyorlar. Ve o dönemde biliyorsunuz bazı Kütüb-i Sitte'den de 6 kitaptan oluşan bir hadis kaynakları var. O hadis kaynaklarının içinde de çok çelişkili, birbiriyle çok fazla çelişkili hadisler olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde dört mezhebin kurucusu olan hadis alimlerinden de gelen hadislerin birbiriyle tamamen çelişkiler, çok fazla hadiste çelişkiler olduğunu düşünüyoruz. Bakın çok ilginçtir. Aynı peygamber, aynı Kur'an-ı Kerim fakat apayrı dört ayrı yorum, dört ayrı mezhep ve bu mezhepler şu anda sırf bu yüzden, bu çelişkiler yüzünden birbirine düşman konumundalar. Gerçekten şaşırtıcı bir şey. Şimdi mesela buna bir örnek vermek istiyorum. Buhari genel olarak Müslim'in, ki ikisi de sahih hadis alimi olarak tanımlanır, Müslim'in çoğu hadisini kabul etmez. Hiçbir şekilde de kitabını almamıştır. Müslim de Buhari'ninkini kabul etmez. Şimdi hangisinin doğru olduğunu biz neye göre değerlendireceğiz? Yine bu arada şu bilgiyi vermek istiyorum. Hadis bilginlerin iddiasına göre yaklaşık 2 milyon tane sahih hadis olduğunu iddia ederler. Fakat bunlardan mesela diyelim ki Buhari 600 bin hadis bilip sadece 300 binini kendi kitabına koymuş. Şimdi bakın 300 bin kitabın hadisin doğru olduğu söyleniyor. Sadece 3 binini kitapta belirtiyor. Fakat biz diğerlerini bilemiyor oluyoruz. Eğer din hadise dayanıyorsa bizim diğerlerini de bilmemiz gerekir. İşte burada çeşitli çelişkiler var birbirinden. Şimdi burada Tarihleri söyleyeyim. Hadis alimlerinden, kütübiste hadis alimlerinden ki hepsi sahih hadis kaynakları olarak sayılırlar. Buhari Hicri 256'da, Müslim Hicri 261'de, Tirmizi 279'da, Ebu Davud 275'te, Nesai de 303 yılında ölüyorlar. Yani bu vakte kadar hiçbir hadis yazılmamış, sadece bu vakitlerde, yani onların yaşadığı vakitte hadisler yazılmış oluyor. Ve tekrar dikkatinizi çekerim, Şii alimlerin ki vakitleri daha da sonradır. Burada tekrar dikkatinizi çekerim, bir hadis alimi diğerinin getirdiği hadisleri de kabul etmiyor. Yine Buhari'den şöyle bir durum var. Gelen hadisi manayı da kabul edecek bir şekle çevirmişler. Yani bir insan o konuyu nasıl anlarsa, işte burada bir çok ciddi bir çelişki olur, çok ciddi bir zorluk olur. Çünkü bir insanın anlayışına bırakıldığında aradan da 4 nesil geçtiğini farz ederseniz sadece manaya bakarak bir hadis çıkartmak çok ciddi çelişkilere ve çok ciddi zorluklara sebep olabilir. Şimdi tabii burada kesinlikle bir iyi niyet var. Yani kötü niyetli olanları da tenzih ederim. Fakat iyi niyet açısından bakıldığında gerçekten Peygamberimizin uygulamalarını bilmek isteyen, onu o şekilde uygulamak isteyen belki bir çaba var burada. Fakat işte Peygamberimiz sadece Kur'an'a çektiği için ve Allah da sadece Kur'an'ın rehberi olduğunu, yalnızca tek korunmuş kitabın Kur'an olduğunu ve bizim de Kur'an'a uymamız gerektiğini bildirdiği için her zaman Peygamberimizin başvurduğu kitap sadece ve sadece Kur'an olmuştur. Zaten Peygamberimizin uygulamaları sadece Kur'an'a dayanmaktadır. Ve Kur'an'dan uyguladığını zaten Peygamberimiz bize söyler. Dolayısıyla bize yol gösterici olarak zaten Allah'ın Kur'an'da ayette belirtildiği gibi Kur'an yeterlidir. Şimdi bir ayet okumak istiyorum. Allah diyor ki, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Elbette bu bir Kur'an-ı Kerim'dir. Saklanmış, korunmuş bir kitapta yazılıdır. Bakın bu hiçbir kitap için, hiçbir kutsal kitap için geçerli olmamış bir şey. Fakat Allah saklayıp koruduğu kutsal bir kitabımızın varlığını söylüyor. Ve bu kitaba göre bu getirilen hadislerin pek çoğu, mevzu hadislerin pek çoğu Kur'an'la çok ciddi şekilde çelişiyor. Yeni hükümler veriyor. Hatta kimi alimlere göre ki yani bu gerçekten çok büyük bir cesaret ve cürettir. Hadislerin ayetleri bile neshettiğini, yani hükümlerini kaldırdığını iddia edecek kadar ileri gidenler var. İşte burada bir çarpıklık meydana geliyor. İşte burada birbirinden ayrı mezhepler meydana geliyor. Müslümanlar bölünüyor. Mezhepler birbiriyle çatışıyor. Düşmanlık başlıyor. Müslümanlar birleşemiyorlar. Demek ki Müslümanların birleşememesinin tek kaynağı Kur'an'dan uzaklaşmaları. Ve hatırlarsanız Peygamberimizin Allah'a tek şikayeti var. Rabbim benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir Kur'an, kitap olarak bıraktı diye kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım Peygamberimiz söylüyor. İşte bu önemli. Bir Kur'an'ın doğruluğunu anlayacaksak eğer biz yalnızca ve yalnızca Kur'an'a danışacağız. Kur'an'la mütabıksa o gerçekten Peygamberimizin uygulaması veya sözüdür. Ama Kur'an'la çelişiyorsa biz onu bir kenara bırakırız. Çok ciddi İslam'a sokulmuş bir tehdit olduğunu unutmamamız gerekir bunun.
Bir de bu gerçek.
Gerçek olmayan hadislere, peygamberimize iftira atma niteliğinde olan hadislere, hadis olan olduğunu söylenen sözlere baktığımızda şimdi onun temelinde bir din anlayışı oluşuyor ve bir din görüntüsü oluşuyor. Bu o kadar uzun süredir süre gelmiş ki şimdi Aylin senin anlattığın gibi. İnsanlar artık bunu muhtemelen İslam bu diye görmeye başlamışlar. Müslümanlar da bunlara dahil. Bunların tamamını bir yana bırakıp da sadece Kur'an'a baktığımızda bu insanların bakış açısına göre ben söylüyorum. Samimi olan Müslümanları tenzih ederim. Tamamen bambaşka bir din ortaya çıkıyor ve bu tabii ki insanları şaşırtıyor. Şimdi bu şaşkınlığa karşı romantik bir bakış açısına gerek yok. Allah'ın bizden ne istediğini bizim bilmemiz ve ona göre davranmamız önemli. O yüzden de gerçekten bu konu çok önemli. Elhamdülillah, Allah razı olsun Aylin.
İnşallah.